Bakın şey bey, ha, isim neydi?
Reha Bey.
Aa, sizin de mi adınız Reha? <laughs> Tesadüfe bakar mısınız? Çok güzel. <laughs> Ha, bundan sonra o zaman sizin adınız Mustafa Reha olsun ha? Ha? <laughs> Affedersiniz.
Sadede gelebilir miyiz artık?
Tabii. Bakın sayın yetkili, çok büyük bir hata yapıyorsunuz. Benim annem kendi halinde yaşayan yaşlı bir kadındır. E, abim deseniz feleğin sillesini yemiş zavallı bir adam. <laughs> Uluslararası terörizm kim? Bizimkiler kim? Ee, hem annemi de gördünüz, tanıdınız. O melek gibi bir kadın terörist olabilir mi sizce ha?
Elimizde imzalı itirafı var.
Yapma ya. Hadi be. Kesin baskı altında imzalamıştır. Affedersiniz, yani sizin için söylemedim, yanlış anlamayın. Altan'ın, abimin baskısı altında imzalamıştır. Bakın bir anlaşma yapalım. Siz bana annemi verin, Altan sizde kalsın, he?
Olmaz.
Aa, bir daha olmaz de bakayım.
Olmaz.
Bir dakika, bir dakika, gel gel. Olmaz deyince şu bölgede bir ağrı oluyor mu?
Yo, neden?
Bence oluyordur. Bir dakika dön bakayım. Hii! Garip bir deformasyon var. Ama çok şanslısınız. Allah'tan ben buradayım. Küçücük bir operasyonla çıp diye temizlerim orayı. Hem de tamamen ücretsiz. Ha? Ee, gün gelir ben de sizden bir şeyler istemek zorunda kalırım. Ha? Ha? <laughs>